Bugün Umudu Paylaş Kalplere Ulaş kampanyası için bir aradayız. Aslında benim de bir anne, bir kadın, bir tüketici olarak uzun yıllardan beri takip ettiğim bir proje. Gönülden de desteklediğim. Özellikle de bu dönemde önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü hepimizin evimizde kullanmadığı eşyalar var. Bu kullanmadığımız eşyaları evet çevremizde dağıtabiliyoruz ama her zaman bu da mümkün olmuyor. Uzun süreden beri P&G ve Ariel, Migros ve toplum gönüllüleri bir araya geldiler ve marketlerin önündeki kutulara kullanmadığınız kıyafetleri atıyorsunuz. P&G bunları geliyor, temizliyor ve bunlar toplum gönüllülerine iletiliyor. Toplum gönüllüleri de Türkiye'nin farklı bölgelerindeki ihtiyacı olan çocuklara, gençlere ulaşıyorlar. Bu kampanya pandemide hız kazandı. Bu yüzden de biz yeniden bir araya geldik. Hem bu kampanyayı birazcık daha duyurmak istiyoruz, hem de bu gibi kampanyalarla sağlanan güzelliklerin, iyiliklerin yayılmasını amaçlıyoruz. Öncelikle herkese merhaba. Aysun Hanım Migros'tan katılıyor. Kampanyayı bizle paylaşacak. Onur Bey P&G'den katılıyor ve Murat Bey Toplum Gönüllüleri Vakfı'ndan. Öncelikle ben sözü P&G'ye vermek istiyorum. P&G'yi biliyoruz, bir dünya devi. Türkiye'de çok uzun yıllardan beri çalışmalar yapıyor. Aynı zamanda toplumsal fayda üreten birçok projeye imza atıyor. Ama bu Ariel'le başlattığınız bu çamaşırların, kıyafetlerin toplanıp ihtiyacı olanlara dağıtılması olarak kısaca özetleyebileceğimiz projeye katılmaya nasıl karar verdiniz? Onur Bey, siz bu projeyi nasıl yönetiyorsunuz? Sizin için bu proje ne ifade ediyor?
Öncelikle merhabalar Elif Hanım. Bize bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz P&G olarak pek çok sosyal sorumluluk projesi yapıyoruz. Olimpik Anneler projemiz var, Fairy ile Boşa Gitmesin kampanyası var ve diğer markalarla da yaptığımız pek çok proje var. Ariel için de hem Ariel markasını yürütebileceği hem de özellikle topluma ciddi faydasını sağlayabileceğimiz bir proje fikri vardı. Ve bunu da zamanında yaklaşık 9 sene oldu tabii ki. Migros'la paylaştığımızda bu kıyafet bağışı kampanyası yapabilir miyiz fikriydi bu. İnsanların kıyafetlerini, kullanmadıkları kıyafetleri, eski değil, kullanmadıkları kıyafetleri alıp Ariel'le çok güzel bir şekilde yıkanıp sonra da Toplum Gönüllüleri Vakfı aracılığıyla da hem toplama hem de dağıtma konusunda ihtiyaç sahiplerine faydamız olabilir mi diye bir fikir vardı. Ve o zaman 9 sene önce aslında bir fikir olarak denemeye başladığımız bu proje yüz binlerce ihtiyaç sahibi kişiye faydası dokunan çok güzel, büyük bir, bizim de yurt dışına da gururla anlattığımız bir proje olarak bugünlere kadar geldi açıkçası. Bugün, bu senede 10. senesinde daha da büyüyeceğini, toplumun özellikle pandemi döneminde bu konuya daha hassasiyet göstereceğini ve ihtiyaç sahiplerine daha çok kıyafet ulaştıracağımızı düşündüğümüz bir seneye de giriyoruz hep beraber.
Onur Bey, birazdan daha ayrıntılarını öğreneceğiz projenin, yeniden size döneceğim ama onun öncesinde Migros dinlemek istiyoruz. Aysun Hanım, Migros için bu proje ne ifade ediyor? Nasıl başladınız? Marketlerinizin birçoğunda bildiğim kadarıyla bu ihtiyaç sahiplerine ulaşabilmesi için hazırlanan kutular var. Anlatır mısınız bizle, deneyimlerinizi paylaşır mısınız?
Ben de önce herkese merhaba demek istiyorum. Migros olarak bu tarz sosyal sorumluluk projeleri bizim iş yapış şeklimizin bir parçası. Toplumun gelişimi, iyi yaşam bilincinin arttırılması zaten odak noktalarımızdan. Dolayısıyla paydaşlarımızla işbirliği içinde bu tarz projelerde yer almaktan çok mutlu oluyoruz. Bu projede Ariel ve TOG'la birlikte yaptığımız Umudu Paylaş, Kalplere Ulaş kampanyası en önemli projelerden biri bizim için. Çünkü 9 yıldır devam ediyor ve artık geleneksel hale geldi. Sürdürülebilir bir proje. Her yıl yeniden yapmayı da hedefliyoruz. Demin de Onur Bey'in de bahsettiği gibi toplanan giyecekler Ariel ile yıkandıktan sonra da temizleniyor ve toplamda TOG aracılığıyla bunların dağıtımında bugüne kadar 400'e yakın toplum gönüllüsü genç destek verdi ve 393 bin çocuğa ulaştık. Bu yıl yaşadığımız olağanüstü durum nedeniyle kampanya ayrı bir önem kazandı bizim için. Önceden sadece çocuk eşyaları toplarken şimdi tüm yaş gruplarını kapsayacak şekilde kampanyayı daha genişlettik. Bu da tabii ki de hem bağış yapan için, hem bağışlara kavuşan için, hem de bu bağışların ulaştırılmasında aracılık eden gençler için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Onun için de çok mutluyuz bu projenin içinde olmaktan.
Tebrik ederim. Gerçekten de 393 bin çocuk dediniz ve pandemiyle birlikte tabii yeni rakamlar geldiğinde bunun çok daha fazla olacağını, artacağını hepimiz biliyoruz. Umarım bu farkındalık devam eder ve çok daha fazla insana ulaşabiliriz. Tabii burada Toplum Gönüllüleri Vakfı'na çok şey düşüyor. Siz Türkiye'nin birçok bölgesinde faaliyet gösteriyorsunuz. Gençlere ve çocuklara ulaşıyorsunuz. TOG bu projeye nasıl başladı ve neler yapabiliyor Migros ve Ariel'le birlikte?
Çok teşekkürler. Tekrar merhabalar herkese. Toplum Gönüllüleri Vakfı Türkiye'nin her yerinde genç gönüllüler aracılığıyla faaliyet gösteren aslında bir gençlik kuruluşu. Yaptığımız bütün çalışmaları bizim genç gönüllü arkadaşlarımız gerçekleştiriyor. Bu kampanyada da yine bu şekilde toplanan ve uygun hale, dağıtıma uygun hale getirilen bütün giysiler toplum gönüllüsü gençlerin kendi bulundukları şehirlerde orada ihtiyaç sahibi kişilere rahatlıkla ulaşabilen güvenilir kuruluşlarla yaptıkları işbirlikleri kapsamında dağıtılıyor. Biz sevgi evleriyle, yerelde çalışan bir takım sosyal yardımlaşma kuruluşlarıyla burada gençler aracılığıyla birlikte çalışıyoruz. Ve bu çalışmaları gerçekleştirirken de aslında dikkat ettiğimiz en temel şey çocukların bir birey olarak kabul edilerek onlarla kurulan bütün iletişimlerde bir takım özel prensiplere riayet edilmesi. Biz bunları TOGG'un çocuklarla çalışmaya dair davranış kuralları olarak ifade ediyoruz ve bu konuda Toplum Gönüllüleri Vakfı çatısı altında gönüllülük yapan bütün gençlere bu kuralları anlatıyoruz, eğitimlerden geçiriyoruz ve onlar da gittikleri vakit herhangi bir temaslarında çocuklarla sadece bu projede değil, bizim çocukları hedef alan birçok projemiz var. Bunların tamamında bu prensiplere riayet ederek hareket ediyorlar. Örneğin tek tek vakit geçirmemeye çalışıyorlar, çocuklarla toplu şekilde ilgileniyorlar. Velilerinin rızası olmadan herhangi bir görsellerine yer vermiyorlar. Bir de bugüne kadar tabii bu pandemi şartlarında biraz daha farklı olacak artık ama bugüne kadar 9 yıldır sürdürdüğümüz işbirliğinde dağıtım aşamasında toplum gönüllüsü gençler çocuklarla sadece kıyafetleri dağıtıp ayrılmak şeklinde değil, orada çocuklarla onları geliştirici, birer birey olarak kendini güvenlerini de geliştirecek bir takım aktiviteler, çalışmalar, çeşitli atölyelerde gerçekleştirdiler. Buradaki gözlemleri de bize iletiyorlar. En somut, en temel gözlem çocukların geleceğe dair daha güvenle baktıkları yönünde. Bize gönüllülerin ilettiği geri bildirim bu.
Ne güzel, umut oluyorsunuz tam da projenin ismi gibi. Burada şunu merak ettim, ben yeniden Onur Bey'e sormak istiyorum. Evet, kıyafetler toplanıyor Migros'larda ve size ulaşıyor. Hepimiz biliyoruz ki Türkiye'nin farklı bölgelerinden geliyor, farklı yaş gruplarına ait farklı özellikleri olan kıyafetler. Hep işte hijyen sağlamak çok önemli. Siz bunu gerçekleştiriyorsunuz. Bu aşamalarda özellikle nelere dikkat ediyorsunuz? Bu kıyafetlerin işte renkliler var, yünlüler var, pamuklular var, hepsi çok farklı. Tamamıyla sizin tarafınızdan hijyeni sağlanıyor. Nelere özen gösteriyor Ariel ekipleri?
De söylediğiniz gibi şu an hijyen hassasiyeti hepimizde en üst düzeyde. Bizlerde de öyle, toplumda da öyle. Dolayısıyla da TOGG'la ve Migros'la konuştuğumuzda da bizim bu sene bu işi yapmamız çok önemliydi ama bu işi de çok çok düzgün bir şekilde maksimum hijyen sağlayarak yapmamız daha da önemliydi. Zaten kıyafetleri biz ara ara topluyoruz. 23 Eylül'e kadar sürecek bu kampanya ama ara ara topluyoruz.
Topladıktan sonra öncelikle temiz bir yerde açık havada bekletiliyor. Zaten bu hijyen için çok önemli. Ondan sonra da TOG gönüllüleri vasıtasıyla sınıflandırma yapıyoruz. Kullanılmaya uygun, elverişli, ihtiyaç sahiplerine dağıtılabilecek kıyafetler belirleniyor. Ve bunlar Ariel'in derin hijyenik temizlik sağlayan ürünleriyle muntazam bir şekilde yıkanıyor ve tertemiz olmaları sağlanıyor. Amaç burada neredeyse yeni gibi, yepyeni gibi kıyafetleri ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak. Yoksa eski kıyafetleri alıp insanlara vermek değil.
Bunu sormak istiyordum, hepinize soracaktım. Siz konuyu açtınız. Gerçekten de evet, bazen düğmesi düşüyor, bazen küçülüyor. Bu kıyafetleri elimizden çıkarmak istiyoruz. Ama bazen de çıkmayan lekelerle bu kıyafetler veriliyor. Esas önemli olan biraz önce de Murat Bey'in de söylediği gibi ihtiyacı olan insanlara ulaşmak ama onların da kendilerini iyi hissetmesini sağlayabilmek.
Tabii ki.
Gerçekten de bu kıyafetler pırıl pırıl yepyeni olabiliyorlar mı? Onu da merak ediyordum.
Tabii ki oluyorlar. Tabii ki Ariel'le yıkıyoruz, tertemiz yapıyoruz. Zaten toplumumuzda da yani bu kıyafeti bağışlayan insanların çoğunda da çok büyük bir hassasiyet var. Yani onlar da yırtık pırtık eski kıyafetlerine değil, söylediğiniz gibi aslında bir nedenden dolayı artık ihtiyacı olmayan, mesela küçük çocuk kıyafetleri ise çocuğu büyüyor, zaten orada duruyor tertemiz, yepyeni. Onların alıp hijyenik bir şekilde ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmasına aracılık ediyoruz biz aslında. Demin dediğim gibi çok güzel muntazaman yıkanıyor Ariel'le. Ondan sonra ütüleniyor, ondan sonra yine bekletiyoruz. Ve TOG çalışanlarının maksimum hijyen önlemleriyle beraber de artık ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Aysun Hanım, size döneceğim yeniden. Şunu da merak ediyorum. En çok nerelerde kutular doluyor? Ne kadar zamanda bir o kutular boşalıyor? Tüketicilerden siz neler bekliyorsunuz? Burada bazı yerlerin özellikle daha hızlı bu konuda hareket edebileceğini düşünüyorum. Elinizde öyle veriler var mı?
Şöyle söyleyeyim, projenin Migros bacağı şu anda 68 şehirde uygulanıyor. Ve 68 şehri 787 mağazamızı kapsıyor bu proje. Mağazaların hemen çıkışlarında özel kutular var. Müşteriler bunu rahatlıkla görebiliyor ve bu kutulara atıyorlar. En çok nerelerde toplanıyor derseniz tabii ki de Ankara, İzmir, İstanbul, Bursa, Antalya illeri, bu illerin mağazaları daha çok kıyafet topluyorlar. Fakat dağılımlarda da biz önceki şekilde de dağılımlarda homojen olmaya dikkat ediyoruz ve toplananların hepsi tüm Türkiye'de dağılıyor. Ama hani size en çok nerede toplanır diye sorduğunuzda söyleyeceğim bu 5 büyük ili sayabilirim size.
Zaten 787 mağaza dediniz.
Evet.
Çok da iyi bir sayı. Bunun ulaşılabilir her yerde neredeyse aslında tüketiciler bu kutulara, bu ihtiyaç sahiplerine kıyafetlerini iletebilirler diye düşündüm bu sayıyı öğrenince. Gerçekten de kolay ulaşılabilir noktalara koyulmuş durumda görünüyor bütün bunlar.
Aynen öyle.
Şimdi aynı soruyu aslında Murat Bey'e soracağım. Gerçekten de gençler, çocuklar bu kıyafetleri aldıklarında pırıl pırıl yeni kıyafetlerim olmuş hissine sahip olabiliyorlar mı? Bunun çok değerli bir his olduğunu düşünüyorum. Bir de aslında bizim geleneklerimizde vardır ailelerde, işte kuzenler arasında, yeğenler arasında kıyafetler gider gelir, küçülenler hep aile fertlerine verilir. Bazen bir iki kere giyilir çünkü o kıyafetler hızla küçülür çocuklarda. Bu hisse sahip olmak bence önemli bir şey. Bunu sağlayabiliyor mu kampanya? Bir de tabii ki biraz önce Aysun Hanım'a sorduğum soruyu da sormak istiyorum. Evet, bunlar gördüğüm kadarıyla büyük illerde toplanıyor. Fakat en çok nerelere ulaşıyor? Bir de o tarafı var. Hangi illerde daha çok ihtiyaç sahiplerine ulaştırabiliyorsunuz?
Evet, belirttiğiniz gibi bunun aslında amacına uygun bir şekilde devam edip bitmesi için en önemli kısım burada yarattığı hissiyat. Biz hep sosyal etki tarafında takdir edersiniz ki önceliklendirdiğimiz taraf sosyal etki tarafı. Burada da biz çok uyumlu partnerlerle çalışıyoruz. Migros'ta, Ariel, P&G'de bu konuda en az bizim kadar hassaslar. Dolayısıyla mutlaka bu süreç zarfında birçok kontrol noktasından geçmiş oluyor en son dağıtıma gidene kadar. Biz kıyafeti teslim alan çocukların bir kere her şeyden önce yalnız olmadıklarını hissetmelerinden, hissedeceklerinden emin oluyoruz. Çünkü bu his çocukların geleceğe umutlu bakmasına sebep oluyor aslında. Ve bunun aksinin zaten mümkün olamayacağını bir takım az önce bahsettiğim çocuklarla çalışmaya dair davranış kurallarımız gibi bazı prensiplerimizle de teminat altına almış oluyoruz. Gerçekten de etki yarattığını söyleyebilirim. Bizim gözlemlerimizde, bizzat sahada oradaki faaliyetlerde bulunan genç gönüllülerin bize ilettikleri geri bildirimler de bu yönde. Bu anlamda da zaten çok mutluyuz ve 9 yıldır da devam ediyoruz. Bundan sonra da devam etmek istiyoruz. Çünkü burada hem bunun beslediği kültürün, yani bu yardımlaşma ve dayanışma kültürünün sadece Türkiye'de değil, tüm ülkelerde geliştirilmesi, daha da güçlenmesi gereken bir davranış kalıbı olduğuna inanıyoruz. Bunlar geliştikçe sivil toplumun da genel olarak gelişeceğine yürekten inanıyoruz biz. O yüzden bunlar çok değerli çalışmalar. Bunun yanı sıra da burada Hareket ederken yolladığımız, gönderdiğimiz, ulaştığımız ihtiyaç sahiplerinin belirli illerde toplanıyor demem çok yanlış olur diye düşünüyorum. Çünkü neredeyse bütün şehirlere ulaşıyor. Yani 9 yıldır bu kıyafetler bütün şehirlerdeki ihtiyaç sahiplerine bizzat önceden teyit edilen, ihtiyacı teyit edilen, kurumsal yerden, kurumsal bir takım referanslarla teyit edilen ihtiyaçlar halinde tasnif edilerek bizzat yerinde teslim ediliyor. O yüzden biz İstanbul'da da Türkiye'nin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine her yerinde bu kıyafetleri ihtiyaç sahiplerine ulaştırabiliyoruz.
Teşekkür ederim. Bunu şundan sormuştum. Aslında bazen arka sokağınızda ne kadar ihtiyacı olan insanlar olduğunu fark edemeyebiliyorsunuz. Bu projelerin bu açıdan da çok önemi var. Çünkü doğru adreslere ulaşması da çok değerli. Burada yeniden P&G Ariel'e döneceğim. Sizin için de anlamlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü evet yalnızca bu ürünleri kullanıyor olmak değil, bu ürünlerle bir farkındalık yaratmak markalar için çok önemli oluyor. Sizin beklentilerinize bu anlamda yanıt verebiliyor mu proje bilinirliğiyle ilgili ve siz tüketicilerden aslında Onur Bey ne bekliyorsunuz? Çünkü belki o ürünü aldıkları anda bu hisse kapılıp ürün alırken de bir bağışta bulunabilirler. Bu daha da gelişebilir. O yüzden sormak istedim.
Yani öncelikle sosyal sorumluluk projelerini yaparken bizim temel beklentimiz topluma bir faydamız olması. Çünkü biz de bu toplumun bir parçasıyız. Bizler de P&G'nin çalışanlarıyız ama aynı zamanda bu toplumun bir bireyleriyiz hepimiz. Dolayısıyla da hem markaya uyan hem markanın katkı sağlayabileceği, topluma da katkı sağlayabileceğimiz bu projelerde temel beklentimiz gerçekten topluma katkı sağlamak, sürdürülebilirlik projelerimizi devam ettirmek. Bu projede de demin konuştuğumuz gibi aslında Türk veya toplumumuzun önemli kültürel parçalarından biri yardımlaşma. Dolayısıyla hani gidip sizin kendiniz kıyafet alıp vermenizdense toplumu bu tip bir iyiliğin bir parçası yapmak ve onları hem evde kullanmadıkları kıyafetleri değerlendirmelerini hem de ihtiyaç sahipleri insanlara bir iyilik yapmalarını sağlamak bizce çok çok önemli. Zaten 9 sene oldu. Demin konuştuğumuz gibi yüz binlerce kişi, yani her sene artarak neredeyse devam ediyor diyebiliriz. Ve daha da büyüyeceğini düşünüyoruz. Özellikle pandemi döneminde bizim beklentimiz ihtiyaç sahiplerinin belki daha da çoğaldığını şu an biliyoruz hepimiz. Dolayısıyla kullanmadığımız kıyafetler dolapların içinde durmak yerine bizlere ulaştırsınlar Migros aracılığıyla, toplum gönüllüleri çalışanlar aracılığıyla da biz onları alalım, tertemiz yapalım, yıkayalım, hijyenik bir şekilde de ihtiyaç sahiplerine verelim. Onlar da bu zor günlerde toplumun her kesimine bir yardım etme fırsatı bulsunlar diliyoruz açıkçası.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Aysun Hanım, size sormak istiyorum. Aslında evet çok güzel özetlediniz hani Migros'un bu yayılım açısından yaptıklarını ama evet hani Migros'un kapısından adım atan tüm tüketiciler için, müşterileriniz için bu kampanyaya katılım anlamında ne söylemek istersiniz? Sizin beklentileriniz nedir? Bu anlamda farkındalığı arttırmak için neler yapmalıyız? Nasıl davranmalıyız?
Demin de belirttiğimiz gibi bu sene 9. yılı bu projenin. Dolayısıyla da artık müşterilerimiz bu kampanyaları yakından tanıyorlar. Ben size şöyle Migros'un ekosistemiyle ilgili birkaç rakam vermek istiyorum. Bizim 1500'ün üzerinde tedarikçimiz var. 4000'den fazla markayla çalışıyoruz. 25.000'den fazla ürün çeşidimiz var. Günde 2 milyona yakın müşteri ve de 45.000 çalışanımız var. Dolayısıyla bu ekosistemin herhangi bir üyesi, hani derler ya iyilik bulaşıcıdır diye, topluma faydalı bir işe el attığında ekosistemin diğer üyeleri tarafından da hızla destek görüyor. Tabii bu çok mutluluk verici bizim için. Biz 66 yıldır Türk perakendesine hizmet veriyoruz. Sektörde de perakendenin sınırlarını genişletmek istiyoruz ve genişletiyoruz da. Bu sebeple toplum bizim için toplum sağlığı, biyoçeşitlilik, iklim değişikliği, insan hakları ve çeşitlilik gibi şirket DNA'mızda olan konular çok önemli ve bunu birçok uluslararası organizasyona katılarak da yapıyoruz. Hatta Türkiye'deki bazı uygulamalarımız diğer ülkelerde örnek alındı. Kısaca Migros ailemiz çok büyük ve güçlü bir yapı ve tüm müşterilerimiz de biliyor ki Migros sadece onların alışverişlerini yapacakları bir marketin çok ötesinde. Bu nedenle bizim başlattığımız bu tarz çalışmaların hepsine canı gönülden katılıyorlar ve şimdiden hepsine, tüm müşterilerimize teşekkür ediyoruz bizi bu konuda destekledikleri için.
Teşekkürler. Burada yine Murat Bey'e dönmek istiyorum. Murat Bey, tüm bunları dinledikten sonra şunu düşünüyorum. Evet, STK'lar için de böyle şirketlerle işbirliği yapmak çok önemli olsa gerek. Sizin bu işbirliğiyle, size bu işbirliği neler katıyor? Çünkü evet, Türkiye'nin çok farklı yerlerine, ihtiyaç sahiplerine ulaşıyorsunuz ama arkanıza şirketleri alınca bunun büyüklükleri, çarpan etkisi farklı oluyor diye düşünüyorum. Bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Muhakkak biz gönüllü bir hareketiz. Gönüllülerin kurduğu 2002 yılında bir hareketiz ama burada kurumların verdiği destekler, kurumların içerisinde bulunan gönüllü olan insanların, bağışta bulunan insanların verdiği destekler bizim etkimizi kat be kat arttıran unsurlar oluyor. Bu her zaman böyle oldu. Şimdi bu projede de en güzel taraf, buradan baktığınızda bize de en büyük katkısı bence buradaki sosyal etkinin aslında işin bağış kısmından itibaren başlaması. Yani biri kıyafetini bağışlarken bir Migros'ta o kutuya atarken aslında bu projenin dönüşüm süreci başlıyor. Çünkü biz gönüllülüğe inanan bir kuruluş olarak her zaman birine destek olunduğunda en başta o destek olan kişinin dönüşüme başladığını çok canı gönülden inanıyoruz. Bu proje en çok bunu destekliyor benim gözümde ve böyle olunca bizim aslında hitap ettiğimiz bütün ekosistemin güçlenmesine de sebep olan bir tarafı var. Benim her zaman kişisel olarak da çok inandığım bir şey, bir şeyleri aldıkça çoğalır, evet bunu hepimiz biliriz. Temel matematik de bunu söyler ama bir şeyleri verdikçe ben daha da çoğaldığını hep gördüm kendi hayatımda. Asıl verdikçe çoğalıyor. Şimdi bunu biz çocuklarımıza, çevremize, arkadaşlarımıza, eşimize, ailemize ne kadar çok aktarırsak, bunu ne kadar çok geçirirsek eğer, bu davranış bizim temel sosyal kodlarımızdan biri haline gelecek. Ben buna çok inanıyorum. Bu tip projeler aslında biraz da hani amiyane tabiriyle çaktırmadan bunu çok güzel yapan çalışmalar. O yüzden biz bunun içerisinde olmayı çok önemsiyoruz. Bundan sonra da devam etmeyi çok istiyoruz. En çok da bu dönüştürücü gücünü net bir şekilde gördüğümüz için.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Gerçekten de umudu paylaşmak çok değerli çünkü insanın içini ısıtıyor öncelikle. Bir de biraz önce Murat Bey söylediğiniz gibi aslında evet alıyoruz fakat vermeyi bilmek, paylaşmayı bilmek insana çok şey katıyor. Bir de bunları alan insanların daha sonra bunları da paylaştığını görüyoruz. Çünkü biraz önce Aysun Hanım'ın da söylediği gibi iyilik, iyilik de bulaşıcı. Ben çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için ama son söz olarak sırayla yeniden öncelikle Onur Bey'e sormak istiyorum. Bu kampanyayla ilgili tüketicilerinize vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır? O sözlerle kapatalım. Tekrar bu güzel projelerde görüşmek dileğiyle diyorum. Buyurun.
Teşekkürler. Biliyorsunuz P&G olarak aslında pandemiyle beraber yeni bir söylem, kampanya geliştirdik. Orada şöyle dedik, aynı çatı altında umutla yarına. Çünkü hepimiz bir çatı altındayız ve hepimizin birbirine destek olarak umutlu bir şekilde geleceğe bakması gerekiyor. Hele bu pandemi günlerinde bunun çok çok daha önemli olduğunu biliyoruz hepimiz. Dolayısıyla bizim bunu izleyen veya işte izlemeyip daha sonra haberdar olan herkesten beklentimiz evde kullanmadıkları, yıllardır dokunmadıkları, yepyeni duran o kıyafetleri getirsinler. Bizler Migros ve TOG vasıtasıyla bunları tertemiz, hijyenik bir şekilde ihtiyaç sahiplerine ulaştıralım. Böylelikle de hepimiz toplum adına ümitle geleceğe bakmaya devam edelim diyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Aysun Hanım, size söz vermek isterim. Son söz olarak yine.
Ben de burada eklemek istediğim şey, gelen giysilerin özellikle giyilebilir durumda olması bizim için çok önemli. O işimizi kolaylaştırıyor. Buna dikkat etmelerini çok rica ediyorum. Ama onun dışında da tabii ki de bu dönemde bu dayanışma ve yardımlaşma ruhunun ne kadar önemli olduğunu tekrar belirtmek istiyorum ve tüm tüketicilerimizin bu değerlerin bilinciyle bizi daha da güçlendireceklerine inanıyorum. Teşekkür ediyorum size de.
Teşekkür ederim. Ve Murat Bey.
Ben de yani özellikle içinde bulunduğumuz günlerde buna ne kadar ihtiyacımız olduğunu çok bizzat bildiğim için burada bir fırsat var herkes için. Burada kendini iyi hissetme fırsatı var. Ve en yakın Migros'a gidip bir bağışta bulunarak kendimizi iyi hissedebiliriz. Buradan takip edenlere de bu duyuruyu bu fırsatla ilgili tekrardan net bir şekilde belirtmek istedim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de o zaman son söz olarak, evet, eğer bu yayını dinlediyseniz, izlediyseniz mutlaka bu yayını kapattıktan, dinledikten sonra evinize dönüp bir bakın. Çocuğunuzun, kendinizin kullanmadığınız eşyalar olabilir. Evet, biraz önce Aysun Hanım da söylediği gibi yeniden kullanılabilir haldeyse eğer, bunları markete giderken yanınıza almayı sakın unutmayın. O kutuya attığınız her çamaşır, kıyafet bir çocuğun yüzünü, bir gencin yüzünü güldürebilir. Bu kampanyalara destek vererek bu kampanyaları büyütmek hepimizin elinizde. Çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte kalplere ulaşacağımız güzel günler gelsin. Öncelikle de sağlıkla kalın. Çok teşekkürler.